Biraz daha aşağı doğru. Ve ufak bir ağzı var. Vücuduna göre. Çok büyüyor bunlar. Bunların da büyüklerini ben tutamadım. Ya tutan varmış. Yani sekiz on kilo tutan varmış da ben tutmadım hiç. Tamam mı? Şu otuz kilo balığımız var. Allah'a şükür. yedi sekiz kilo gelir. Bunlar şunda şu yok. beş, on, on beş, dört de bu. üç de diyelim, on beş, on sekiz, yedi de bu. yirmi beş kilo balık çıkar. Bereket versin. Zaten sezon daha az kaldı bitmesine. Ben biraz erken kapatmayı düşünüyorum sezonu bu sene. Biraz sıkıntılar çok zor oluyor. Yani Şubat sonu gibi çıkartırım kısmetse kayımı. Evet, on beş Mart'ta da artık bizim ruhsatlarımız iptal oluyor. Yenileri almamız gerekecek.